Bad Boy Pistons'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son bölümde playofflarda bir üst tura çıkmıştık. Bogdan Bogdanovic kafasını sallamıştı. Bogi yanıyor, onu bulmamız lazım. Hadi Brate. Hadi Brate, bunu da sok. Bunu da sok. Bunu da sok. Bunu da sok. Neler yapıyor? Bu bölümde de playoff'lara devam edeceğiz. Playoff ikinci tur oynayacağım önce. Ondan sonra üçüncü tur oynayacağım. Bakalım finale çıkabilecek miyiz? Finale çıkarsak kafamda daha farklı bir şey var. Onu göreceğiz. Bu seriyi bekleyen çok kişi var biliyorum. Diğer videoların altında hepiniz belli ediyorsunuz. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız ama yapabileceğiniz bir şey var. O da bu videoları beğenip yorumlarda desteğinizi göstermek. Lafı daha fazla uzatmadan hemen geçelim ve playoff yolculuğumuza devam edelim. Evet, Brooklyn Nets'le eşleşmiştik. Brooklyn Nets'in takımında Spencer Dinwiddie, Cam Thomas, Mikal Bridges, Trendon Watford ve Nick Claxton. Yani bildiğimiz takımları devam ediyor ikinci senede de. Zayıf bir ekipler. Yani rol oyuncusu atıyorum Malik Beasley vesaire eklemişler ama başka eklemeleri yok. Burada çok fazla vakit harcayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Simcast'le bakacağız tabii ki maçlara ama yani yorulacağımız bir maç olacağını düşünmüyorum. Yorulacağımız bir seri olacağını da düşünmüyorum. Hatta yani şöyle bir fikrim var. Muhtemelen süpürürüz bunları. Derken son 2.38 115 115. Hemen atlamamız lazım burada. Şu ana kadar bu maçta neler olmuş ona bir bakmamız lazım önce. Kawhi Leonard 20 sayıyla takımın en skoreri, 4'te 4 üçlük atmış. Alexander Sarr 16 sayı 5 rebound ve 3 blok. Savunmacımız, blokçumuz tabii ki iş başında. Cade Cunningham'in 13'te 4 ile 14 sayısı var ki çok kötü yüzdeler ama top kaybı yapmamış. 4'te 0 üçlük atmış. Jaden Ivey de 8'de 3 ile 14 sayı. Cole Anthony'miz var, 11 sayısını atmış. Ausar Thompson 11 sayı 9 rebound 5 asist 2 blok. Bogdan Bogdanovic de 11 sayısını atmış. Yani şuraya bakınca hayal kırıklığı Cade Cunningham'i görüyorum sadece. İlk maçı kesinlikle almamız lazım. Cam Thomas 20, Mikal Bridges 25 atmış ki buna izin veremeyiz. Bu 2.38'de takımı artık galibiyete götürmemiz lazım. Dediğim gibi yani bu seriyi ben kazanacağımızı düşünüyorum ama önemli olan Kawhi Leonard'ın bloğuyla başladık. Sakatlık olmaması. Burada bir sakat vermememiz lazım. Şimdi Cole Anthony perdelerden çıkacak. Alexander Sarr Cade Cunningham'e perdeye gelecek. Çok iyi perde. Alexander Sarr buraya oynar mısın? Spencer Dinwiddie'nin üzerinden. Alexander Sarr'ın üzerinden oynamamız lazım. Cole Anthony boş. Cole Anthony hadi be. Hadi be, Cole Anthony kaçırdı. Cole Anthony kaçırdı ve bu dakikalarda aslında orada görmek istediğim adam Bogdan Bogdanovic. Onun dakikaları. Jaden Ivey top çaldı. Girdiğimizden beri iki tane savunma hamlesi. Cole Anthony üçlü. Nasıl çıkaracaksın ki şimdi bu adamı? Top çaldık. Fast break'te gitti durdu üçlük attı. Ama coaching böyle bir şey yani. Gerekirse çıkaracaksın. 3 numaraya Ausar Thompson savunma katkısı olarak önemli. Geri kalanlar kalsın. Kawhi Leonard'a çok yük binmemesi lazım bu takımda. Spencer Dinwiddie birebir oynuyor. Kayarak üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Alexander Sarr rebound aldı. Artık süre dostumuz diyebiliriz. Artık süre dostumuz. Artık Kawhi Leonard'la süreyi eriterek bir şeyler oynayabiliriz. Kawhi Leonard jab step step back'ini yaptı. Kawhi Leonard çembere gidiyor. Kawhi Leonard spin orta mesafesini yolladı. Kawhi Leonard ah içinden çıktı. Çok yaklaşmıştık. Neyse. Süreyi erittik en azından. Mikal Bridges'in savunmasında Kawhi Leonard en güvendiğim adamlardan biri.
Bu arada yardım savunmasına rağmen inanılmaz bitirdi. Haydi bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Cade Cunningham perdeyi aldı. Cade Cunningham üçlükte boş kaldı. Cade Cunningham ilk üçlük isabeti. En kritik yerde maçtaki ilk üçlük isabetini buluyor. Spencer Dinwiddie. Ya şu takıma nasıl zorlanıyoruz ya. Süperstarları yok. Cam Thomas var ama Cam Thomas'a dikkat. Cam Thomas'a dikkat. Kaçırdı ama reboundu Claxton aldı. Hayır. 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 Mikal Bridges kaçırmadı. 44 saniye fark bir. Buradan kesin sayıyla ayrılmamız lazım. En güvendiğim oyunculardan biri özellikle bu dakikalarda. Bogdan Bogdanovic perdelerden çıkamadı. O zaman şunu yapacağız. Bogdan üçlükte topu aldı. Bogdan el üzeri üçlüyü kaçırdı. Çok zor bir şuta gitti. Bir anlığına boş kalmıştı ama ondan sonra savunma yetişti ona. Spencer Dinwiddie yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Alexander Sarr hemen rebound aldı. Alexander Sarr'dan 2'de 2 gelir mi? Çaylak oyuncu buralarda stres yapıyor. Evet. Çaylak oyuncu çok heyecanlı. Alexander Sarr ikincisi en azından 2'de 1 gelsin. Fark 2 son 16 saniye. Burada bir durdurmaya her şeyden daha çok ihtiyacımız var. Takımımızda çok iyi savunmacılar var. Kawhi Leonard, Ausar Thompson gibi, Alexander Sarr gibi bir çember savunucumuz var. Spencer Dinwiddie'den oynarlarsa hoşuma gider. Spencer Dinwiddie'nin şu ana kadarki tercihleri çok iyi değildi. Spencer Dinwiddie'den oynuyorlar. Spencer Dinwiddie çembere gitti. Hayır, Cam Thomas bomboş. Hayır, hayır, hayır. Son saniye basketi atıyor. Kawhi Leonard üzgün yerde yatıyor. Tekrar görüyoruz burada perdelerden çıktılar. Çok iyi oynadılar bu seti. Ben tamamen Spencer Dinwiddie'ye odaklanmışken ters taraftan Cam Thomas çıktı ve kendi evimizde game winner attı bize. Belki de Bogdan Bogdanovic ısrarı burada mağlubiyete sebep oldu. Bogdan Bogdanovic'te bu kadar ısrarcı olmamamız gerekebilir. Bir tane inanılmaz bir maç sonu oynadı ve o biraz göz boyadı. Bu arada bu maçı kazandık. Yakın geçmesine rağmen bunu konuşurken atlamayı unuttum. Ama Cade Cunningham sağ olsun 13'te 10'la 4'te 4 üçlükte 27 sayıyla bu maçı kazandırdı bize. Ama nazar değdi Cade Cunningham'e. Günlük bir sakatlığı var. Umarım uzun sürmez. Rotasyonu bozmayacağım. Böyle devam edeceğim. Sakatlığa rağmen oynasın. Hem Cade Cunningham sakat sakat oynuyor, hem Kawhi Leonard sakat sakat oynuyor. Aslında Brooklyn Nets'e de karşı dinlendirebilirim bunları. Böyle bir yola da gidebiliriz ama Brooklyn baksana maçlar yakın geçiyor. Hiç kafamdaki kadar yani rahat bir seri geçirmiyoruz. Hatta gerideyiz. 7 sayı gerideyiz. Son 5.52. Seri ne kadar uzarsa Doğu finali için bizim için o kadar kötü. Dinlenip gitmemiz lazım oraya. Böyle Adem Bona da oyunda. Bogdan Bogdanovic üçlükte boş kaldı. Bogdan Bogdanovic kaçırdı. Adem Bona rebound alabilir mi? Alamadı. Bogdan Bogdanovic hakkında çok iyi şeyler düşünmemeye başlıyorum tekrardan. Cam Thomas çembere gidecek. Ausar Thompson üzerinden mi? Çok kötü tercih. Çok kötü tercih. Çok kötü tercih. Ausar Thompson 16. reboundu. Ya böyle reboundçu bir kanat ben hatırlamıyorum. Bu kadar fazla rebound alan bir kanat oyuncusu. Kawhi Leonard şu an dinleniyor. Dinlenmesi de gerekiyor. Kawhi Leonard'ı son 3 dakikaya daha uygun sokmamız lazım. Cam Thomas bizi yıktığı yerden bir tane daha üçlük denedi, olmadı. Bogdan'ı aktive etmeye çalışıyorum. Fake'ini gösterdi, olmadı. Bogdan topu da yere vurabilen bir oyuncu ayrıca ama neyse. Alexander Sarr'la oynayalım. Cade Cunningham Ben Simmons'ın üzerine gitti. Fake'ini gösterdi. Ah, zıplatmıştı.
Alexander Sarr'a verdi, kaçırdı da Cade Cunningham orada zıplattığının farkına varamadı. Ben Simmons çembere gitti. Çok hızlı orta mesafesini kaçırdı. Ben Simmons ve orta mesafe mi? Koç Bogdanovic'ten bir şey oynamamızı istiyor. Bir handoff var? Yok, Bogdanovic çembere gitti. Hızını kullandı. Orada handoff fake'i attı. Cade Cunningham'e verecekmiş gibi yaptı ama vermedi. Bogdanovic farkı tek topa indiriyor. Kawhi Leonard Ausar Thompson'la ikili oynayacak. Kawhi Leonard orta mesafesine gitti. Kawhi Leonard kaçırdı ama Ausar Thompson orada. Ne yapıyor bu adam ya? Kesinlikle bu serinin en özel oyuncularından biri. Şu istatistiklere bakın. 12 sayı, 17 rebound, 5 asist ve bunu üçlük atmadan yapıyor bu adam. Kötü bir şutör olarak yapıyor. Şut her şey değil işte. Bunu öğreniyoruz. Ausar Thompson'la birlikte bunu öğreniyoruz. Rebound, savunma, asist, smaç, her şey var. Orada bir ters eşleşme var. Kawhi Leonard Mikal Bridges'i durduramadı. Fark 5. Üçlüye ihtiyacımız var gibi hissediyorum. Üçlüye ihtiyacımız varsa kimin telefonunu ararız? Tabii ki Kawhi Leonard. Tabii ki Kawhi Leonard. Haydi Kawhi, haydi Kawhi. Kawhi'ya sakatlık çok kötü geldi ya. Cam Thomas, Ausar Thompson üzerinden üçlüğünü yolladı. Cam Thomas Detroit'i öldürmeye niyetli. Bogdan Bogdanovic çembere gitti. Bogdan Bogdanovic turnikesi farkı 6'ya indirdi hemen. Bogdan Bogdanovic üçlükte boş. Bogdan yapma. Artık vakit azalıyor. Fark 8. Süreyi sonuna kadar kullanıyorlar. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Yok yok yok. İçindeyim, içindeyim, içindeyim. Hayır, Nick Claxton'a rebound verdik. Orada çaylak Alexander Sarr iyi box out yapamadı. Kawhi Leonard üçlükte boş kaldı. Kawhi Leonard üçlüğünü yolladı. Farkı 7'ye indirdi. Kawhi Leonard çok kritik bir şut sokamamıştı ama burada. Cunningham çembere gitti. Cade Cunningham köşeye. Kawhi Leonard'a bir üçlük daha Kawhi Leonard'dan. Ulan sokman gereken yerde soksan bunları yaşamıyorduk ya. Fark 6, Cam Thomas'a faul yaptık bu sefer. Ausar Thompson boş bu sefer de. Ausar Thompson üçlüğü. Bir tane de ondan mı? Yok. Ausar Thompson atsa şaşırırdık zaten. Maçı kaybediyoruz. Seride durum 2-2 oluyor. 5. maç çok kritik olacak ve Cade Cunningham'in, Kawhi Leonard'ın artık iyileşmesi lazım. Bu kanalda biraz vakit geçirdiyseniz aslında hep dediğim bir yerdeyiz. 5. maçlar 2-2 serilerin en önemli maçlarıdır. Kawhi Leonard iyileşmiş. 5. maçtayız. Bunu kesinlikle almamız lazım. Soyunma odasında bu takıma öğrettim. Bu maçların önemini öğrettim. Ve onlar da gösteriyor bana. Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık. 127-100. Cade Cunningham'den 31 sayı. Cade Cunningham çok iyi oynuyor. Ausar Thompson nasıl bir playoff geçiriyor? 14.2 sayı, 10 rebound, 5 asist. Çok özel bir oyuncu. Kawhi Leonard çok iyi bir playoff geçirmiyor. Normal sezonda 15 sayı atan Kawhi Leonard 11 sayıya kadar düştü. Bu sene şampiyon olsak da sanırım Kawhi Leonard'la imzalamayı düşünmüyorum. Çünkü playoff'larda gerektiği yerde bize yeterince yardımcı olmuyor. Cade Cunningham süperstarımız 21 sayı 5 asist gibi fena olmayan bir şekilde ilerliyor. Jaden Ivey kenardan iyi bir katkı. Bogdan 15 sayı atıyor playoff'larda, 15.6 sayı, %47 üçlükle. Hadi bu seriyi bitirelim. Uzatmayalım. 7. maça gitmeyelim. Bak Cleveland çıkmış. Rahatlar. Bitirmişler. Dinleniyorlar şu an. Daha fazla dinlenmelerine izin vermeyelim. Cade Cunningham 24 sayı 13 asistle bizi Doğu finaline taşıyor. Kim var kadrolarında? Darius Garland, Donovan Mitchell, Aynı kadro, farklılık var mı ona bakalım. James Wiseman'ı almışlar. James Wiseman'ı bizden almışlardır ya. James Wiseman serbest kalmış evet ilk seneden sonra. Oradan almışlar. Başka bir değişiklik yok. Cleveland'ı da yenebilecek bir takımız ve Cade Cunningham iyileşiyor. Bu seride çok atlamam gerekecek. İlk maçı kaybediyoruz deplasmanda ve bizi sahaya gömüyorlar. Şimdi şöyle bir değişiklik yapacağız. 9 kişilik rotasyona indireceğiz. Al Horford'un sürelerini Adem Bona'ya vereceğiz. Daha çok şey katabilir bize. 9 kişilik rotasyona indirdikten sonra yapacağımız şey şu. Biraz artık burada coaching devreye giriyor. Cleveland'a gireceğiz ve matchup'ları ayarlayacağız. Darius Garland'ı Cade Cunningham savunsun, tamam mı? Ausar Thompson savunsun. Donovan Mitchell'a en iyi savunmacımızı vereceğim. Max Strus'u Bogdan Bogdanovic savunabilir. Tamam bu. Bu üçünü değiştireceğim. Donovan Mitchell'ı Ausar Thompson savunsun istiyorum. En iyi şansımızı öyle görüyorum. İkinci maç son 1 dakika bir sayı gerideyiz. Deplasmanda bir tane maç çalmak o kadar önemli ki. Deplasmanda bir maç çalsak, kendi evimizdeki iki maçı da kazansak 3-1 oluyor seri. Bu maçı çalmamız lazım. Donovan Mitchell, Cole Anthony ile savunuyoruz. Neden bilmiyorum. Ausar Thompson neden yok bilmiyorum. Bir şu maçın hikayesine bakalım son 1 dakikadan önce. Darius Garland 22 sayı atmış bize. Evan Mobley 20, Donovan Mitchell 17. Sanırım işe yarıyor. Ausar Thompson hamlemiz işe yarıyor. Ausar Thompson 16 sayı, 10 rebound, 6 asist, 2 top çalma, bir blok. Bogdanovic 17 sayı, Cade Cunningham 25 sayı. Kawhi Leonard'dan yine istediğimiz katkı gelmiyor. 12'de 3'te 9 sayı. Haydi son 1 dakika artık. Şu ana kadar olan her şey önemsiz. Son 1 dakika artık. Cole Anthony'den yardım. Jaden Ivey ile aynı yerdesiniz. Haydi Jaden Ivey çembere gitti. Jaden Ivey faul düdüğünü alamadı. Hayır. Hayır, reboundu da alamadı. Jaden Ivey'den çözüm üretmesini istedim. Jaden Ivey çözemedi. Fark 3. Hızlı bir sayı. Hızlı bir ikilik de olur. Hızlı bir üçlük de olur. Hemen ama. Bogdanovic köşede fake'ini gösterdi. Alexander Sarr perdeye geldi. Bogdanovic olmuyor. Olmuyor. Neler yapıyoruz? Haydi Cade Cunningham'e perdeye Kawhi Leonard. Kawhi Leonard üçlükte bak. Haydi Kawhi. Haydi Kawhi, senin dakikaların. Kawhi yine boş. Kawhi. Haydi bunu at Kawhi. Kawhi ne yapıyorsun? Kawhi ne yapıyorsun? Kawhi Leonard. Artık tamamen bitmiş bir Kawhi Leonard'la karşı karşıyayız. Çift tane sayı üretemiyor. Ne simülasyonda ne sahanın içinde. İki kere maç topu geldi eline. İki. Yazıklar olsun Kawhi Leonard. Hadi kendi evimizdeki maçları alacağız. Biz taraftarımız önünde onların verdiği enerjiyle birlikte inanılmaz bir savunma takımıyız. Kendi evimizdeki maçları alacağız. Evet. Ausar Thompson 13 sayı, 18 rebound, 9 asist. Çok başka bir çocuk. Çok başka bir çocuk. Hadi. 2-2. Evet. Kendi evimizde başkayız. Cade Cunningham 36 sayı, Kawhi Leonard 17 sayı. Kawhi Leonard'ın en iyi maçlarından biri olabilir 17 sayı. En önemli maç. Hep dediğim en önemli maça geldik. 2-2. Bu maç biraz geriden atlamam gerekebilir. Mesela son 8-58'i oynayayım abi. 7 sayı gerideyiz ben girdiğimde. Bakalım takımı en önemli maçta galibiyete götürebilecek mi? Cade Cunningham'ın sadece 9 sayısı var gördüğüm kadarıyla. Bogdan Bogdanovic perdelerden çıktı. Alır almaz üçlüğünü yolladı. Bogdan Bogdanovic kaçırdı. Darius Garland'da Ausar Thompson savunuyor ama Darius Garland onu çok rahat geçti. Şutunu kaçırdı. Haydi Cade Cunningham. Haydi Cade Cunningham. Şu ana kadar hiçbir şey göstermemişsin. Biraz kendine gelme vakti. Cade Cunningham çembere gidiyor. Cade Cunningham turnikesi blok yedi.
Evan Mobley de özel savunmacılardan biridir. Al Horford oyunda, Larry Nance oyunda. Rotasyonu kendim ayarlamam lazım. Cade Cunningham çembere gidiyor. Cade Cunningham smaçla bitirdi. Rotasyonu kendim ayarlamam lazım. Şuraya en azından Adem Bona'ya atayım. Buraya da Mo Wagner'e atacağım. Tamam. Larry Nance'e rotasyondan süre vermedim çünkü ben. Kendi kafasına göre iş yapıyor koç. Mobley. Mobley pasını verdi. Darius Garland. Cade Cunningham bloklayamadı. Cade Cunningham yine mi çembere gidecek? Bu sefer Bogdan Bogdanovic'i gördü. Bogdan Bogdanovic. Haydi çık bana bu maçı al ya. 98-94. Jaden Ivey çok iyi yardım Jaden Ivey. Aha, Darius Garland'dan cevap. Darius Garland'dan Bogdanovic'e cevap geldi. Bogdan bu cevabı beğenmedi ama kendi bir cevap daha veriyor Darius Garland'a. Darius Garland'ın cevabını hiç beğenmemiş. 2-1 yapıyor durumu. Bakalım Darius Garland'dan bir cevap daha gelecek mi? Darius Garland orta mesafede durdu. İsabetsiz. İsabetsiz. Bogdan yanıyor. Larry Nance gitti. Larry Nance'e harika bir pas. Larry Nance smaçladı. Cade Cunningham de hep diyorum bizim fakir Doncic'imiz bu. Harika bir pas. Ya sadece NBA'de 4-5 kişinin atabileceği pastan attı. Darius Garland çembere gidecek. Cade Cunningham karşısında çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Topu tuttu. Haydi Jaden Ivey. Haydi Jaden Ivey. Savunmada sana güvenmek de ne bileyim bir enteresan oluyor ama eline sağlık. Fena değil. Fena değil. Hayır. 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 Darius Garland kaçırdı. Öne geçme fırsatı bizim için. Jaden Ivey perdelerden çıktı. Jaden Ivey fake'ini gösterdi. Al Horford'la oynayacak. Jaden Ivey orta mesafeden hep sorun çözer. Yapma yapma, içinden çıktı. Ya tam onun oyun stili bu. Orta mesafeden hareketli şutlarla. Bu sefer çözemedi. Caris LeVert, Caris LeVert çembere gitti. Larry Nance'le zıpladık. Isaiah Mobley kaçırdı. Jaden Ivey boşaltın abi, boşaltın. Jaden Ivey yokuş aşağı saldıracak. Caris LeVert az kalsın yere düşüyordu. Aa, Jaden Ivey. Jaden Ivey smaç kaçırdı. Ters tarafta Garland turnikesi. 4 sayılık bir değişken oldu orada. Öne geçeceğimiz maçta 4 sayı geri düştük. Cade Cunningham çember altına indirdi Larry Nance. Larry Nance de smaç kaçırıyor. Ne oluyor bu takıma? Herkes smaç kaçırıyor. Sakin sakin sakin. Evet, göster elini, göster elini. Yok öyle bir şey. Cade Cunningham çember boş. Jaden Ivey'den yardım var. Jaden Ivey köşeden üçlüyü yolladı, fark 1. Eline sağlık Jaden Ivey. Jaden Ivey'den güzel bir katkı burada. Mola geldi Cleveland Cavaliers'tan. Evan Mobley'de top. Evan Mobley Kawhi Leonard'ın üzerine gitti. Kawhi Leonard iyi kaldı karşısında. Ya Kawhi Leonard'ı savunma anlamında hiç eleştirmiyorum ama bu arada Ausar Thompson taktığı kelepçeyi gördünüz mü? Donovan Mitchell dışarı yürüdü. Kawhi Leonard hücum anlamında hiçbir şey veremedi Detroit'e. Yoksa savunma anlamında gayet iyi. Ve bu takımın aslında kötü adam kimliğine de uyuyor. Savunmadaki sertliğiyle birlikte Cade Cunningham perdeyi kullandı. Cade Cunningham çembere gidiyor. Kawhi Leonard'dan yardım. Kawhi Leonard üçlüğünü yolladı. Kawhi Leonard bitmiş. Boş üçlük sokamayan bir Kawhi Leonard'la oynuyoruz şu an. Aa, Donovan Mitchell, Kawhi Leonard geri niye adım atıyorsun? Kawhi ne yapıyorsun ya? Kawhi Leonard bu seriyi satmaya karar vermiş. Haydi Bogi'ye iyi perde Kawhi. Bogi'ye iyi perde. Bogi alır almaz üçlüyü yolladı. Bogi. Evet. Yani Kawhi Leonard'ın yapamadığını Bogi yapıyor her seferinde. Darius Garland'a baskı. Darius Garland'a baskı ama Darius Garland bir anlığına kayboldu. Ausar Thompson etrafından dolaştı. Yine Bogi'ye perde. Aa, o seti niye kestiniz? Güzel bir setti o. Kawhi Leonard iyi perde bile gelmiyor Kawhi Leonard'dan.
Top kaybı Cade Cunningham'dan. Cade Cunningham'dan top kaybı. Isaac Okoro çembere gidecek. Ausar Thompson ama durdurdu. Ausar Thompson dur dedi ona. Burada bu takıma abilik yap ve Donovan Mitchell'ı durdur. El gösterdi ama Donovan Mitchell çok zor bir şut soktu. Bogi çembere gidiyor. Bogi çembere gitti. Kawhi Leonard haydi oğlum, haydi oğlum, tamam. Hadi şu tecrübeni kullan ya. Bu şutları sokman lazım. Bize bu seriyi kaybettirme. Eyvallah Ausar Thompson. Eyvallah Ausar Thompson. Hücum faul mü? Cade Cunningham nerede faul yaptı? Ekranda bile yoktu Cade Cunningham. Ausar Thompson savunmasında Donovan Mitchell. Ausar Thompson arkadan yaklaşacak. Alexander Sarr karşısında kal James Wiseman'in. Yok yok yok. Yok. James Wiseman onu atabiliyor olsaydın seni tercih ederdik. Alexander Sarr'ı değil Cade Cunningham smaçladı. Farkı 1'e indirdik. 1.27 kala. Burada bu maçı almamız lazım. Donovan Mitchell'ın savunmasındayız. Haydi savunma. Hücum faul. Hücum faul. Hücum faul. Ausar Thompson çok başka bir adam ya. Ben bu adamı artık beslediğim hayranlığı farklı kelimelerle dile getiremiyorum. Çok özel bir adam. Çok özel. Bogdan Bogdanovic'e yine bir set oynuyoruz. Bogdan Bogdanovic perdelerden çıktı. Donovan Mitchell zıplamadı orada. Sakin. Sakin. Cade Cunningham Kawhi Leonard'ı gördü. Kawhi Leonard bu sefer sok. Bu sefer kaçırmayacak Kawhi Leonard. Geçen maç kaçırdı. Bu sefer kaçırmayacak. Hem de iki kere kaçırdı. Aynı yerden. Olacak iş değildi o ya. Ausar Thompson. Durdurursan sen durdurursun. Kawhi Leonard bir de top çaldı. Bir de top çaldı. Alley-oop pası. Alexander Sarr smaçla bitiriyor. Fark 4. Detroit'in çocukları açık alanda durdurulamaz. Hadi finallere gideceğiz hadi. Çok özel bir takım kurduk. İnanılmaz bir savunma inşa ettik. Darius Garland'dan üçlük yedik bu savunmayla ama süreyi iyi kullanmamız lazım. Alexander Sarr perdeye geldi. Cade Cunningham çembere. Cade Cunningham çembere. Kimseden yardım yok. Alexander Sarr devril. Alexander Sarr devril. Kısa var karşında. Alexander Sarr smaçla. Evet. Mismatch'i oynadık orada. Alexander Sarr'la Darius Garland kaldı. Hemen cezalandırırız. Oyun aklı Cade Cunningham. Belki Ausar Thompson gibi çok zeki olmayan ama heyecanlı, atletik, fiziği inanılmaz oyuncularla savunma temelini kuruyoruz ama hücumda bir oyun aklına ihtiyaç var. O da Cade Cunningham'da var. Darius Garland aynı köşeden bu sefer kaçırdı. Kawhi Leonard gel. Senin topun bunlar. Senin topun. Senin topun. Senin tecrübene güvendik burada Kawhi. İlki isabetli. 2'de 1 geldi Kawhi Leonard'dan. Mola aldılar. Olsun, bir tane atması önemliydi. Şimdi artık aynı seti yiyip Darius Garland'dan üçlük yemeyelim köşeden. İkiliye izin verebiliriz. Ne kadar vakit harcatabilirsek o kadar kar. Alexander Sarr harika yardım. James Wiseman hayır, köşede Donovan Mitchell'a zıpladı mı Ausar Thompson'a isabetsiz. İsabetsiz, isabetsiz. Bogi. 2'de 2 gelecek Bogi'den şimdi eminim. Bogi faul kaçırmaz. Kritik faul hiç kaçırmaz Bogi. Eller titremez. Bogi'den 2'de 2 geldi. Cade Cunningham 13 sayı 13 asist. Bogdan Bogdanovic 19 sayı 7 asist. Ausar Thompson 11 sayı 13 rebound. Kaçırdık. Kazanıyoruz. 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 3-2. En önemli maçı aldık. Finale çıkacağız. Detroit halkı. Bekleyin, geliyoruz. Ben bunun sözünü vermiştim size. Geliyoruz. İnanılmaz bir takım kuracağım dedim ve kurdum. Çok özel çocuklar. Çok özel karakterler. Finale çıkıyoruz. İnanamıyorum. Finale çıkıyoruz ya. Cade Cunningham Kawhi Leonard'a verdi. Kawhi Leonard ekstra Bogi'ye. Alexander Sarr.
Yılın çaylağıyla birlikte. Alexander Sarr oyun alan 23-12 yapmış bu maçta. Alexander Sarr, fadeaway'in var mı senin? Yokmuş. Olmasına gerek de yok. Senin o blokçuluğun, kaleciliğin yeter savunmada. Kendi evimizde finale çıkacağız. Finaldeyiz, finaldeyiz, finaldeyiz. Sevinin, evet, hak ettik bunları. Hak ettik. Hepsini hak ettik. Birçok şey yaşadık. Düşüşler, yükselişler. Ama Detroit halkına sonunda beklediği şeyi verdik. Finalde rakibimiz Nikola Jokic ve triple double ortalamasıyla geliyor buraya. Neredeyse. 33.7 sayı, 12 rebound, 8.8 asist. Bizde ise Ausar Thompson 12 sayı, 11 rebound, 6 asistle. Denver Nuggets takımına bir bakalım. Jamal Murray, Gary Harris gelmişti buraya. Dorian Finney-Smith'i katmışlar. Onun dışında kadroları aynı. Jalen McDaniels falan var bir de. Çok önemli oyuncular değil. Sizin bunu izlediğiniz akşam, çarşamba akşamı saat 9'da Twitch'te yayında NBA finallerindeki her maçı oynuyoruz. 8 dakikalık çeyreklerle başından sonuna oynayacağız. Ve bakalım Detroit Pistons'ı şampiyon yapabilecek miyiz? Detroit halkı, Bad Boy Pistons düşkünleri. Hepinizi bu akşam saat 9'da Twitch kanalıma bekliyorum. Tribünleri dolduralım ve bu şampiyonluğu bu camiaya kazandıralım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.